Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bir tane yayıncıyla 5vs atıyoruz.
Görkem bu Yiğit küçük arkadan
5vs5. Şu adam.
Lentr mi oynuyoruz yoksa şey mi?
izliyor.
Evet.
Yiğit.
10
Bana hiçbir şey
Düzgün
dakika bir şey.
fark etmez bana ya.
takım yapalım ya.
Tamam bence yetiş. Yok demeyeceğim.
Ya ben öyle bir şey yapacağım ki sonra ben TikTok'acak.
Oğlum, oğlum gruptan falan konuşmayın bak şey. Takımdan.
Ha pardon pardon.
Jet mi oynayacaksın sen bakayım?
Evet paşam. Abi bu sefer de otomatiğe aldım Allah'ım.
Bana her şeyi oynarım ben.
Şimdi, tamam. Bilmiyorum ya nasıl yapalım Baran?
Abi sağ sola çıkacağım ben şimdi.
Baran. Böyle okey mi?
Ya bir tane öncüyle.
Oyuncu mu alayım ben de? Ne alayım?
Önce al.
Sova mı? Bridge mi?
Ne istiyorsan. Hiç hiç önemli değil. İstediğin rahat olduğun ne olursa. Gayet.
Evet. Savaş nerede?
Gayet. Böyle okey miyiz beyler şimdi?
İki cancı güzel.
Okey ya. Evet, iki cancıyım. Kaçta immo da var ya. O sıkıntı olacak.
Akşam oldu beyler.
<laughs> Ya oğlum akşam Arkadaşlar isterseniz takip edin.
İmmo hiç iyi olmadı ya.
Burada The Real Görkey. Sucuklu ekmek şey. Nerede lan şey?
Ben sıkıntı değil miyim abi?
Yiğit benim canımı sıkma. Kapat şu yayını.
Çok daha korkunç şeyler var.
Yiğit.
Kapayın yayını.
Heh.
Şey, kapatma yayını, sessiz al Yiğit'ciğim. Canımı sıkma.
Direkt arkada kapattım.
Abi yayını izleyecek mi abi? Yayını izleyecek.
Yayını izlemek yasak ha bu arada.
Yiğit'in bir Allah dediğine inan, o da şüpheli yani.
Abi bilgisayarım da 60 FPS alıyorum, o yüzden kapattım yayını.
10 saniye de like koy, izleyemez.
Bir dakika.
Bir dakika diyor, şu an yayın hesaplandı.
Klasik var mı bizde?
10 saniye de
La yok la şey Ghost istedi, ona dedim.
Kanal şey yazsana.
Ghost ayarlıyordu.
Klasik.
Bak izle beni, üste çıkacağım şimdi.
Çıkacağım mı?
Ya da şimdi yapmayayım.
Çıkabileceğim mi?
Yapayım mı şimdi?
Yok.
Şahin uçtu. Bariyer kuruldu. Kör oldu.
Var be.
B'de düşman görüldü.
Abo.
Şahin kör oldu.
Ya bir can ya.
Spike yerleştirildi.
Ah! Bomba! Çanta yolda.
Abi Chamber backside galiba.
Güm. Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Düşman yerde.
Evet.
Çözdüm.
Neyse ne.
Ucu ucuna çözdü ya.
Çözdüm.
2 milisaniye.
Tek tabanca.
29.
Basit.
Fuasi.
Fırtına gibiydin Jet. Bravo.
Bana Spectre atsana.
Ne atayım?
Spectre.
Ne Baran'ın ne yapıyor?
Biri bunu alabilir mi?
Şu iti öldürüyor muyuz abi önden?
Baran'ı ben az önce tokatladım ama neyse ya.
Ayda.
Ses yapmayın bakayım.
Sen öldürmedin ki. Ne onu öldürdü?
Yapma, ses yapma. Şaka yaptım, şaka yaptım. Pardon.
Arkadaşlar arkadaşım çağırdı.
Elos'unda
Bu adam aynen öyle.
Ben de gideyim dedim.
Şahin uçtu.
Bir video konusu oldu. Teşekkür ederim valla.
Yattı aşağı.
Anneni sikeceğim az kaldı. Bu yat aşağı.
Bak ben küfür etmedim. Bak ben küfür etmedim.
Oo Baran.
O buralar buralar.
Abi tamam da babasına daha yakın ya şimdi bu yat aşağı muhabbeti hoş mu yani?
Şakasına diyoruz burada.
Kör oldu.
Bir sakin olalım.
Silah var. Burası.
Haklısın abi.
Ayakta kalan son oyuncu.
İyi vurdu. Helal.
Spike yerleştirildi. Tertemiz.
Oğlum burada şaka yapıyoruz lan. Bak, şey yapma. Sakin. Sinirlenme.
Onunları tam bir kabus. Ama sorun değil. Ben karanlıktan korkmam.
Ya
Suçlu değil mi? Burada iyi oynamıyor şu an. Beni hiç vurmadı.
Onları alt edebiliriz.
Oraya nasıl çıkacaksın oğlum?
Ya bak. Atıyorum atıyorum üstüne çık. Atıyorum üstüne çık.
B var yine.
Üstünde kalacaktım ya.
Burası.
Ha. Mid var. Dur. Dur
İzci yok edildi.
Spike yerleştirildi.
Şahin uçtu. Kör oldu.
Ayakta kalan son oyuncu.
Jet 132 girmiş.
Enti beyler. Yapacak bir şey yok. Bir tık odaklanalım olur mu?
Ben Jet'i öldüremedim.
Kazanmak için biraz alın.
Evet, ben de öldüremedim ya. O da beni öldüremedi. Ben de onu öldüremedim.
Champions.
Nasıl?
Biri bunu alabilir mi? Teşekkürler.
Buraya mı atacaksın? Var.
Duvar kuruldu.
Gel gel gel.
Gel gel gel.
Kal orada.
Adam önünde.
Sobe, ultim hazır. Çanta yolda.
Şuraya falan.
Smokeçi dikkat.
Bir düşman kaldı.
3.
Spike yerleştirildi.
İşaretlediğim yere kurdu ya. Nice.
Gayet iyi beyler. Ellerinize sağlık beyler.
Patlamayacak mı şimdi? Hayda, 78 tane bombam kalmış sadece.
Bir yardımcı olun hadi.
Abi drop var mı?
Sağ ol canım.
İyiyiz iyiyiz beyler. Elinize sağlık lan.
Abi ben daha başlamadım böyle.
Tamam işte buna rağmen iyiyiz beyler. Buna rağmen.
Daha sonra çıkayım mı?
Ben de ısınmadım.
Yiğit hemen çıkacak oyundan.
Çıkar gibi geliyor bu arada.
Öyle iddialıyım abi.
Şahin uçtu.
Arkası yok galiba.
B var. Mid dikkat.
Mid var ya. Ha, orası. Oraya. Oraya var mı diye bakacağım.
Şahin uçtu.
Çok iyisin.
Var bir tane daha.
Av vakti.
Burada.
İzci yok edildi.
Spike yerleştirildi.
Tane daha var.
A kurdu. A kurdu beyler.
Can var mı? Buradayım burada.
Senin için.
Bir tane şurada var da. Hadi. Abi main'e dikkat et. Geldim.
Bir düşman kaldı.
Devirdim.
Çözün.
Şu yarılı.
Gölge çıkıyor.
Pardon.
Ultim hazır.
Çok iyi.
Patlamayacak mı şimdi?
Operatör almış.
Ortada düşman görüldü.
Yeni bir savaş, yeni bir sayfa.
102 vurmuşum lan.
Geçmişte olanları unutalım gitsin.
Vincent B'ye gel bana vandal at.
Yo atmıyor. Atmıyorum.
DC'ye geçebilirim ya bu arada.
Abi geçme.
Abi A'da ben tekim.
Şahin uçtu.
Mid var.
Av vakti. İzci yok edildi.
Mid var.
Helal lan sana.
Bak.
Spike B'de düştü.
Helal lan sana. Helal lan.
Abi izle beni. Abi ben böyle üstte falan çıkıyorum.
İzliyorum izliyorum izliyorum.
Yerde yandı. Sık.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ama OP be.
Spike B'de düştü.
Kör oldu.
Onu vur. Vurdun çünkü şey diğeri AFK.
Buldum.
Bir düşman kaldı.
Çok iyisin lan. AFK o.
Ha.
Reyna AFK.
Bir tane daha.
O niye
AFK Reyna alo.
Yo yo duydum. Ya biliyoruz biliyoruz anladım. Geliyor.
Operatör almaya gitti.
Aynen öyle.
Tek tabanca.
Şimdi ne yapalım?
İş mi yaptığınız?
Bilemedim.
Abi ne yapalım?
Daha hiçbir şey arıza yapmadı.
Yani şimdi şöyle.
Hadi bunu bir
Siz 4 kişi oynuyorsunuz abi şu an. Eyvallah.
Abi eşitler takım eşitler.
Oynayacak var mı operatörü?
Eğlencesine oynuyoruz ya.
Ya ben eğlencesini oynuyorum tabii ki canım. Yani şey problem değil benim için. Ben zaten şey mid açıldım öyle az önceki round. Ama iyi vurdunuz yine.
Biri bunu alabilir mi? Teşekkürler.
Kaan sen oradan ben şuradan lan.
Bariyer kuruldu.
Mid smoke geldi, şey giriyor, A giriyor, A giriyor. Gördü beni.
Gerisini.
Smoke bir yat.
İzci yok edildi. Şahin uçtu. Kör oldu.
Amen yok. Oha.
Ay şeyden tüp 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 tüp.
<laughs> Tutma. Aa.
Ya alışkanlık olmuş şeyden konuşuyorum ya.
<laughs> Enti.
Aman bir can.
Şahin uçtu. Kör oldu.
Abi Oman bir can. Şey linkle.
Bir düşman kaldı.
Çok iyi lan.
Son 30 saniye.
O da AFK.
Spike ortada düştü.
Operatörü nerede oğlum?
Misafir olur diyordum ya. Geliyorum ben bir dakika.
Reis senin ismin neydi abim?
Asaf.
Asaf, Asaf.
Abi aşırı saçma.
Abi senin neyin hoşuma gitti bayağı ya.
Bunlar karşılık vermeyecek herhalde.
Teşekkür ederim. Bazen hiç tutmuyor ama haberin olsun.
Ellerine sağlık. Ya az önceki oyunda da benim tutmadı. Bakma ben yine hani 20 falan vurdum da biraz chatle ilgilendim falan. Benim aim zaten gitti.
Ya sıkıntı yok ya. Ya giremedim ki bir de takıma.
Kaan operatör istiyorsan.
Evet o ya onu hallederiz ya. Halletmeye çalışacağım.
Eyvallah.
Hallolur herhalde.
Ay yine şey konuştum ben ya.
Ay ben takımdan çık.
Madem
En iyisi
Şahin uçtu.
istiyorsunuz.
Av vakti.
Bu entry verip verip duruyorum ya.
Hani net ya.
Duvar kuramam.
Yok bana smoke geldi.
Bir tavan yapmaz kimse beni.
Eğer bunlar A girerse Vincent beni kaldırabilir misin şeyde?
Abi 2 AFK var bizde.
Tamam abi.
Doğru.
Şahin
Gelecek ama şey ya. Jet gelecek. Şimdi kaldır, şimdi kaldır. Dikkat et yine. Bir tık. Çok güzel. Kaldır şimdi.
Yiğit orada operatörü.
Çekilin
Abi bizim Jet çıkacak.
B B B B.
Ben çıkıyorum beyler.
Silah var.
Yerleştirildi.
5-10 dakika sonra geleceğim.
Tamam, problem değil.
Oo hocam küfür ediyor ya.
Kim küfür ediyor lan?
Karşı ne o?
Bir düşman kaldı.
Yeter.
Hocam niye küfür ediyorsunuz ya?
<laughs> Refleks olarak yazdım bunu.
Ben de o.
Silemiyorum ben. Gerçekten refleks yazdım ya.
Ya.
O değil de lan vahiy mi iniyor size, beni bekliyorsunuz orada? Tövbe estağfurullah.
Yok lan bilmiyorum. Asıl sizin aslında biraz bilerek oynamanız lazım gibi hissettim ama. Yok yok iyi iyi.
Tekrar
Buraya niye niye oyundan düşmüyor ya?
Ama Bilmiyorum onu da 3 tane şey oldu sizde. Ne yapalım? Bence baştan mı yapalım? 4'e 4 mü yapalım? Şey ya da 4'e.
Yok yok sıkıntı yok, böyle iyi ya.
Emin misiniz lan?
Abi kolay zaten yani.
<laughs> Ne diyorsun oğlum?
Yani
Şaka yaptım.
Yani şaka yaptım belli gibi yani.
Yani abi bu turu kaybedersek çıkar.
Şahin uçtu.
Şimdi kaybedeceğiz ki biz.
Bilerek ölelim bence.
Spike B'de düştü.
Abi çok saçma ya.
Yine mi o yok ya?
Onu sen mi vuracaksın? İki mi? Birisini sen vur.
Bir düşman kaldı.
Bıçak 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 bıçak.
Kim daha güçlüymüş gör.
Ya yemişim bir tane.
Abi o piyasana.
Neyse Brand'dan fazla vurmuşum ya, yeter bana ya.
Yeniden savaşa. Ben yorulmadım.
Bıçağı unutmadın herhalde.
Haydi oğlum o bıçak neydi la?
10 dakika izledim lan arkandan.
Kestaneyi çizdirdin sen bir kere.
Yo, ya- Yayın tekrarını izlerim bu arada.
Gel üste çıkalım.
15 saniye falan bana beklemesin, sonra gelmesin ışık atmasın ya.
OP mi istiyorsun?
Yeni tekrar nasıl izledin oğlum? Bunu izleyemez.
Ha, geriye sardım. Derim arkamdan küfür etmiş mi acaba diye merak ettim de.
Tamam da nasıl?
Demek ki ghostluyor.
Ah kızdım ama.
Oğlum ben yüzüne diyemeyeceğim şey arkamdan diyemem ki.
Arkadan
Demem yani.
Kanka ben
Gelmiş.
bu arada.
Çıktı çıktı.
Spike savunan başlangıcında düştü.
Salak Spike
Abi.
Abi şu Kerim'e atak.
Ne başka iyi.
3 kişi daha atın abi, çıkar oynayak reklam.
Tamam ben buranı atıyorum abi.
İyileşiyorum.
Olur.
İkisi de AFK biliyorsunuz değil mi?
Lan geri zekalı Yiğit.
Bir düşman kaldı.
Zaten
Ya sen kırtasiyene git, git kırtasiyene. Fakir fukara.
Bırak gez.
Nasıl da AFK ikisi de.
Kerim sen artık
Oğlum bunlar oyundan düşmüyor mu?
Bu iyi bir şey, tamam mı?
Öyle bir şey yaparsan babam döver beni.
Ne yaptıklarını sonra öğrenirsiniz.
Nasıl oldu?
Hayır, hani sen artık kırtasiyede oynamıyorsun ya.
Var mı
Gece oynayabileceksin değil mi?
Babam döver beni. Babam döver beni olmaz.
Ya kanka kız kaça kadar oynayacaksın?
Oğlum Vandal'ı satamıyorum.
Eyvallah.
Babam yat diyene kadar oynarım herhalde.
Kerim ya. Babanız. Pardon.
Ben buradayım. Tamam.
Beyler ya şu küfür işini azaltalım bak.
Birisi arıyor abi. Anne.
Oo. Hiç ya. Yiğit eder mi abi?
Ara ve dur.
2 dakika AFK'yim.
Sen de bana.
Abi 2 dakika AFK'yim.
Yani birbirimize karşı yapmayalım olur mu yani lütfen?
Ah kafam.
Bir tane daha.
Reis ne atıyorsun ya öyle?
Geldim. Neresi?
Bilmem. Ay.
Bir düşman kaldı.
Ne oluyor?
Buna bıçak, buna bıçak.
Evet bıçak. O da şeydeymiş.
Karşının hepsi AFK lan.
Herkes AFK yani ben.
Evet. Karşının hepsi AFK ya. Çıkalım yani.
Lan vur artık.
Ya yok şey şimdi. Enes çıktı ama 5-10 dakika geleceğim dedi. Yiğit çıktı. Yiğit midde tabii yapınca biraz bir tık tilt oldu herhalde.
Şahin uçtu.
Oyalasana oyalasana.
Yiğit mi çıktı?
He.
Abi saklambaç yapak mı?
Pingi çıkıyor, pingi çıkıyor.
Lan ne saklandı?
Son 10 saniye. Ayakta kalan son oyuncu.
Fazla kişiyiz o yüzden.
Taramalı gibi sıkıyor.
Tek tabanca.
Saravalı gibi sıkıyor.
Yapmayın ya.
Oğlum 4'e 4 bile yapabiliriz aslında.
Abi saklambaç Allah çok güzel gider.
Oğlum
Evet abi.
Taraf değiştirmeden önce son
nasıl beyler.
Değil mi abi? Aynı şekilde düşünüyorum.
Ben de gelsene.
Kaç ne oğlum?
Biz bir tur 5v5 gireriz dedik siz.
Abi sen Q basacaksın. Şunun üstüne çık. Ben de seni boost diyeceğim.
Nereye lan?
Şu üstte.
Nereye? He. Bir bakalım abi.
Mükemmel bir şey olacak o.
Kan mandal değişik mi?
Karşı iki kişi.
Şahin uçtu.
3.
Abi herkes AFK.
Av vakti.
O Q bas onun üstüne.
Ha, dönemeç varmış. Oğlum herkes AFK bu ne?
Tek kişi sandım. Kilim yok.
Base'de beklesek ne olur?
Spike saldıran başlangıcında düştü.
Çanta yok.
Ne oluyor?
Bir düşman kaldı.
Oğlum bu iyiymiş lan.
Abi bende sevde taktik yok.
Kay önümde.
Önümde adam.
Taraf değiştiriliyor.
Çıkıyoruz mu?
Yok oluşa karşı sağ kaldım.
Arkadaşlar Allah vs bu kadardı.
Oğlum bizde
Bir tane de saklambaç videosu gelecek.
Abi site seçelim bari B'ye gelin.
Hadi bay bay.